Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir video ile karşınızdayım. Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler Arka Sokaklar'ın bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de zaten diziyle ilgili paylaşmaya devam ediyorum. Öte yandan dizimiz herhangi bir şekilde final yapma olasılığı var mı? Biliyorsunuz arkadaşlar, dizimiz bir ceza almıştı ve bu cezadan sonra herhangi bir şekilde reytinglerde düşüş yaşandı mı? Arka Sokaklar izleyicileri bu konuyu da çok merak ediyorlar açıkçası. Dediğim gibi e, reytinglerimiz herhangi bir şekilde düşme yaşanmadı ve hatta yükselmeye devam ediyor açıkçası. Ve her geçen haftada reytinglerimizde yükselişler e, sürüyor. Sizler de arkadaşlar bu şekilde devam etsin. Hatta yeni sezonda da devam etsin Arka Sokaklar isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, zaten bu gidişle Arka Sokaklar önümüzdeki sezonda da mutlaka ekranlarda olacağını düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.